Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Tofaş ile dağlarda gezeceğiz ama dağlar demeyelim. Yolda gezeceğiz ama dağ da olabilir. Bilmiyorum ben tam. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı iki saniyenizi alacak ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki video videoyu attığımda haberdar olabilin. Bir de like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Çevrim içi basıyoruz. Burada oda oluşturalım biz. Burada ben sanırım bu tam bilmiyorum, ben az önce. Durun bir dakika, bunu da süreyim. Bu da olabilir daha, ben tam bilmiyorum ama Tofaş'la dağda gezeceğiz. Keşke offrad bu dağ, aa valla dağ burası. Keşke böyle dağda şu olabilseydi ya. Adı neydi? Unuttum ya, kar. Böyle karın üstünden geçtiğimiz de diyecektim. Yol çok dik. İçten süreceğim bir de. Bu farı bir kapatayım. Böyle sinyal yapabiliyoruz. İçten süreceğim. Önü pek göremiyorum ama. Hop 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 hop. Bu yolu yapan kim ya? Acemi yapmış. Hop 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 hop, araba çok gidiyor ya. Oha, yol bitti burada. Yok, bitmemiş, yandan var. Arabanın önünü vurduk ya. Gel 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 gel. Geri geri gelen Tofaş mı olur? Şimdi sağa çıkan Tofaş. Gel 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 gel. Hadi gazlayalım. Sinyallerimizi de yakalım. Farları kapatayım. Uf. Az kala arabanın önüne gidiyordu. Şimdi buradan bir inelim. Oha, yolda taş var. Aha da gitti. Araba çizildi. Evet. Az kala o taşı da çarpacaktım. Oha, yani bu ne biçim yol ya? Kim yaptı bu yolu? Oha.
Burada böyle bir işaret var. Bakın haritaya köşeye mavi bir gösterge orayı gösteriyor. O yüzden ha, adam adam bizi öldürecek. Döverim o seni. Ne diyor? Merhaba dostum. Getirir misin sen araba seç. Tofaş'a gideceğim. otuz dolarımızı aldı resmen bu adam. Seni döverim bak. Bir Tofaş yana çekeyim. Bir şey olsa seni döverim bak. Hadi arabada inelim ve bunu dövelim. Lan oğlum. Bak beni deli etme. otuz beş P'mi aldın. Senden on kat uzunum ha. Seni döverim ha. Paramparça ederim. Dur hele he. Tekmeledi biz. Sana vuramıyorum. Hı. Öl lan, öl öl öl. Ölmüyor adam. Kaç canlısın lan? Güm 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 güm. Lanet, otuz dolarımı aldı. Kapat lan. Bir de geri geri döneceğim. Hop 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 hop. Ya kim bu farları açıyor ya? Farları açık sürmüyorum ya ben. Üçten gideceğim daha. Oo, taşın üstünden geçtim. Bakalım Tofaş çıkabilecek mi dağa? Dümdüz dağa. Bir dakika, bir iki. Ha, tamam. Oha. Tofaş burada çıksa yani helal. Ve oha. Aa, şimdi yan sürtecek. Yan sürtecek. Ve arabamız çizilecek. Oo, yine taştan geçtim ya. Şimdi o dümdüz indiğimiz yere geldim. Bak şurayı da dönsem o dümdüz çıktığımız yere geliyorum. Bakın gördünüz. Az kala bu taşın üstünden geçecektim.
Gazla lan Tofaş, gazla gazla. Oo, taş var. Taş yüzünden az kala düşecektim aşağı. Tamam. Yolumuzu yolumuzu bitirmedim. Şimdi bitirdim. Düşüyorum aşağı. Tamam. Arkadaşlar şimdi öbür haritaya geçiyorum. Hadi geç. Arkadaşlar o ilk gireceğim harita buymuş. Böyle bir şeymiş. Hadi gidelim. Böyle duman çıkarsa güzel olabilirdi. Böyle buradan sürelim. Araba çok kayıyor, çok kayıyor. Üf, ama burada ne drift yapılır. Drift'i açtım. Hadi bir drift yapalım. Drift mi yapıyor? Ne yapıyor belli değil. Kaktüs kaktüsü çarparsa ne olur? İçinden geçeriz. Drift kapat ve gazla. Bakın yan duvardan gideceğim. Yan gideceğim Tofaş'la. Gidemem. Gidemem. Yapamam. Gaza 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 gaza. Kaça gidiyoruz? yetmiş. Hadi bir seksen. Hadi bir direk. Direğe çarptım ya. Bence bu harita güzel değil. Bir de bir tane daha var harita. Bir de ona gireyim. Arkadaşlar. Hemen gireyim. Menü diyelim. Menüye giriyor. Şu an. Evet. Girdi. Şimdi çevrim içi diyoruz. Oda oluşturalım. Şimdi odada evet, şimdi bunda da bir birazcık süreceğim ve sonra videoyu bitireceğim. Son bir tane var, onu da göstereyim. Offroad yapılır orada en güzel. Böyle bir yer. Aç.
Açtım. Şaraplenden yuvarlandık. Uf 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 uf. İçten süreyim. Şimdi yorumlara yazıyorsunuz, sen içten sürüyorsun. Berbat bir YouTuber'sın. Bir daha da videonu izlemem demeyin Allah. Evet. Su, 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 suya girdim yanlışlıkla, arabanın altına vurdum. Arabadan benzin akıyor. Oyun kasıyor. Tofaş çıkmıyor. Çok araba kayıyor ya. Evet, bir yukarıya bir çıkayım. Oo. Araba kayıyor. Çok kayıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmekteyiz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay demeden önce arkadaşlar, bir video bu videonun devamına gelmesini istiyorsanız ne o tekrar bir offrad Tofaş videosu istiyorsanız e, on beş like ve kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.